Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Lütfen. Abicim senin bir cipsten beklentin nedir bana bir desene. Evet. Bak beni dinle beni. Sen şu anda benim teslimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun? Temiz mi? Hijyen, hijyen, hijyen nedir? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek, insan küçük yap bunları. Alo, katyen. Ya susam fikrini Doritos'a veren dedim abicim. Adamlar geçen gün geldi. Diyor ki peyniri nereden alıyorsunuz diyor. Bana diyor bak hayret. Kaç paket hazır? İki bin tane hazır olacak. Sabah sen de iki bin tane. Yalnız bana bak. O ambalaj işini kafana takma. Çünkü o kadar can canlı olmamış. <gülüyor> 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 topla, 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları? Asla! Satmak yok. Sat, satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim. Biz satıcı değiliz, yiyeceğiz. Yiyoruz, yeseniz oğlum. Tamam. Yiyorduk, siz geldiniz abi. Alın şunları. Şunu da alın. Ne oluyor ya? Beyefendi, taklit orta sola tüka yapmaya utanmıyor musunuz? Eğitim şart. Kardeşim bizi niye reklam ediyorsunuz ya? Biraz ürünü ön plana Hadi. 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 hadi, ya, hadi Doktor yastın bizi. Olayı medyaya taşımasalar çok iyi olacaktı da medyaya taşıdılar ya. Doritos Alaturka. Dünyada işi yok. <laughs> Televizyona çıkarsa kötü.